Patronum iyi misiniz?
He ne oldu lan patronum ne oldu size?
Onu vurdular. Hemen ambulansı çağır.
Alo burada bir tane adam vurdular. Durumu ciddi gelebilir misiniz?
25. Eğer ben ölürsem patron sen ol.
Tamam patron ben olurum. Hadi hadi çabuk bunu hastaneye kaldırın. Hadi ben de geliyorum.
Üf ne yapacağım şimdi onları bekleyeyim bari.
A few moments later.
Ben geldim. Ama patron öldü maalesef.
Peki şimdi ne yapacağız?
Gel o zaman içeri geçelim. İçeride konuşuruz ne yapacağımızı. Geç. Burası patron odası. Otur şuraya. Patron olduğuma göre artık sana görev verebilirim.
Peki ya ne yapacağım?
Ne kötü bulma ve yakalama birimine koyuyorum artık. Şimdi işinin başına git. Ben de patron olarak birkaç iş yapmam gerekiyor. İlk önce kendime şöyle bir çay doldurayım. Sen de ister misin peki?
Yok istemem patron.
Tamam ben de işime gideyim o zaman.